Merhaba arkadaşlar. Güzel bir maç olsun diyoruz. Hadi bakalım. Kimse atladı mı? Görünmüyor. Ya çatıya indik lan. Hoppa, işaret fişeği. Şu an silahsızken gelmesi de çok kötü oldu ya. Adamın suratına bunu mu atayım? Allah, adam var orada. Lan. Lan oğlum silah verin. Vay arkadaş. Ya şaka mısın nesin ya? Üf. Heh. Silah buldum. Tamam. Alırız ya bununla. Sıkıntı yok, silah olsun. Oo. Gel aslanım gel. Gel aslanım. Aslan parçası. Bir kişi daha olabilir. Ses alamıyorum. Oh. Oh maşallah. Lan D P'yi sevmiyorum ama kullanacağım ya. Dur bakayım. Oo. Lan bu şey değil mi çocuk? <laughs> Kıyafetini izleyip de vermedi. Ay ay. Böyle alırım lan işte. Lobideyken niye vermiyorsun oğlum kıyafetini? Adam gibi paşa paşa. <clears throat> Bir ses var. Aha. Gel gel aslanım gel. Ha buradasın gel. Aa. Yok oldu ya adam. Araba orada. Arabaya gidelim. Kıyafet idare eder. Şuradan bir tane daha alalım. İşimiz garanti alalım. Ay, var Aslan iki leşte çıktık.
Lan işaret fişeğim var benim değil mi? Unuttum ya. Tamam. Alana gidelim de atalım onu. Bütün leş sürülerini toplayacağız gene. Anlaşıldı. Kalsın o ya. Lan nereye gitsek nereye gitsek. Ulan çıkan da sıkıntı ya. Elimde S on iki var, onu bırakmayacağım. D P'yi bırakacağım. Lan. Açık alana atmayayım. Şurada saklanabileceğim bir yerde olsun. Aha ses. Aha. Oo prenses. Ne haber? Kusura bakma artık. Alsam mı lan? Yok lan, almayacağım. <laughs> Kıyafetini alacaktım. Hadi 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 hadi. Hadi. Hah. Kaç. Kaç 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 kaç. Ben şu evde olayım da. Adam var mı? Yok. Bu ne? Thompson. En sevdiğim. <laughs> Thompson gibi silah mı var ya? Kıymetini bilmiyoruz. <laughs> Selçuk abi. <laughs> Ulan şimdi buraya karga sürüleri gelir ha. Aha. Başladılar. Birisinin roketi varsa sallar. Alsam alayım ya. Oğlum bunun mermisi az lan. Neyse. Aha. Aha geldi adam.
Nasıl hemen geliyorlar var ya. Oo, Kar doksan sekizin mi var dayı? Canımı acıttın. Aa, bu silah sekiyor. Büyük bir sıkıntı. Yavuşak. Gitti. Aslında belki de gitmedi. Bu kadar mı belli eder bir insan kendini? <laughs> Gitmemiş. Şerefsiz. Lan oğlum bir dur. Ha. Oğlum sen var ya. O zaman ben de arkadakine giderim. Yavuşak. Senin var ya. Ulan ikisini vurmuş. Vay arkadaş ya. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Zaten kaçmayacağım. Sen rahat ol. Geleceğim ben senin yanına. Ama kendime bir güzel yer bulmam lazım. Şimdi hazırlanıyor. Vay arkadaş. Senin var ya. Senin var ya. Neredesin lan? Ya şu alandan bir çıksam rahatlayayım bari ya. Lan kafaya değmese bari. Hah. Anasını satayım.
Seni alacağım lan. Silahla oynayamıyorum. Dur. O adam hala beni izliyor ha. Oo, doldu. Lan lan lan. Lan bu alanlardan var ya artık çok sıkıldım ya. Gerçekten çok sıkıldım yani. Hadi abi. O hala benim peşimdedir ha. Beni gözden kaybetmemeye çalışıyordur. Vay arkadaş ya, savaşalım dedik. <laughs> Adam peşimize düştü. Yakın mesafeye gelse içinden geçeceğim üçkağıtçının. Ya da yok ya, bunu devam etsin. Burada birileri olabilir. Lan bir tane uzatılmış şarjörüm de yok. Hiçbir şeyim yok doğrusu. Bakayım. Maşallah burası da altı x kaynıyor. Çok açıktı. Geliyorum. Son üç kişi, hadi bakalım. Öldürdüklerinde en azından bot yok. O da güzel.
yüz bakalım. Hadi bakalım. Dayı çok açıktayım. Burada bir kere çok pis öldüm ya. Oh, S on ikili biri de var. Biri daha gitti. Ulan şunda bari şarjör olsaydı ya. Doğrusu da çekmiş dayı buraya. Hah, uzatılmış şarjör. Oo, bana mı sıktın onu? Ona gerek yok buna. Nereden sıktı lan o? Lan sağlık çantasını almamışım. Ay ben seni. Oo, bir kişi kaldı. Muhtemelen bu tarafta. Biz de böyle bir duralım bakalım. Şu karşıya. Karşıya geçeyim. Benim kafamı görüyor mudur lan? Her ihtimale karşı şöyle yapalım. Neredesin lan? Oğlum son kişi. Ses dahi yok lan. Şaka mı bu? Geliyor. Oh mis gibi. La işte bu. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Aslan parçası. Kendini çok mu iyi sanıyorsun? Adamı böyle hiç ederler lan. Aa! Hadi sana bir öpücük gönderelim. <laughs> Adamda ne var? A V M varmış. S on iki. Oha, yakın mesafede bir var ya, o da halledermiş ha. İki tane drop olmuş lan bu. Harika ya. Elimize sağlık.